Galatasaray televizyon ekranlarından herkese mutlu sabahlar diliyoruz değerli izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesinde sizlerle birlikte olacağız. Galatasaray'ın ve dünya sporunun detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağız şimdi programımızda. Gazete manşetlerinden de yine Galatasaray'a dair başlıkları programımızın içinde dahilinde sizlere aktarmış olacağız sevgili seyirciler. İlk olarak bir haberimizle başlayacağız. Geçtiğimiz günlerde, dün değil evvelsi gün yani cumartesi günü Beşiktaş'la çok çok önemli bir derbi geride bıraktık. Skor 2-2. Kazanan veya kaybeden bir taraf olmadı. Kazanan sadece dostluk oldu. Böyle bir mücadeleyi geride bıraktık. Gerçekten içinde çok güzel detaylar barındıran, çok özel anlar barındıran, dostluk, kardeşlik mesajlarının verildiği bir maç olduğu için Galatasaray Spor Kulübü Beşiktaş Kulübü'ne binaen bir teşekkür mesajı yayımladı. İlk olarak onu izleyeceğiz.
Bundan 5 yıl önce yine bir Beşiktaş-Galatasaray derbisiyle başlayan deplasman yasağı bir başka Beşiktaş-Galatasaray maçıyla sona erdi. Yaşanan birkaç münferit hadise dışında sporun ruhuna, fair play ilkesine ve her iki kulübün köklü geçmişiyle büyük taraftarına yakışır bir şekilde sonuçlanan bu derbinin ülkemizin ihtiyaç duyduğu birlik ve beraberlik atmosferine sağladığı katkıdan dolayı memnunuz. Beşiktaş Jimnastik Kulübü yönetimine gösterdikleri misafirperverlik için teşekkür ediyor. Beşiktaş yönetimini ve taraftarını ligin ikinci yarısında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da oynanacak maçta aynı samimi duygularla ağırlamak için hazırlanıyoruz. Galatasaray Spor Kulübü.
Galatasaray Spor Kulübü'nün yayınlamış olduğu bu mesajı dün sabah saatlerinden beri sizlerle paylaşmaktayız. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türk futbolunun, Türk sporunun buna ihtiyacı var. Biliyorsunuz şu anda ne yazık ki Türkiye'de futbol iklimi pek istediğimiz gibi değil, güzel bir noktada değil. Dolayısıyla bu iklimi güzelleştirebilmek için, bu iklimi yaza çevirebilmek için böyle güzel girişimleri de sürekli bizlerin de sizlere aktarması gerektiğini düşünmekteyiz. Dolayısıyla bunun da bu güzel mesajları, bu güzel paylaşımları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. <coughs> Gazete manşetlerimize bakacağız. Bugün medya organlarında Galatasaray'a dair neler var şimdi programımızda Günaydın Galatasaray ailesinde sizlere aktarmış olacağız. Bruma'nın atmış olduğu gol Beşiktaş mücadelesinde hakikaten mükemmel bir gole imza attı. Türkiye Ligi'nde çok rastlanılmayan bir gole imza attı. Dolayısıyla bu golde Bruma'nın şu an için finansal değerini arttırdığı yönünde bir haber. Neler yazıyor haberde bakalım.
O gol Galatasaray'a 25 milyon yazar. Burak Yılmaz'ın takımı Guan'a 15 milyona satılmayan Bruma için yöneticiler, iyi ki Real Sociedad 7,5 milyon opsiyonu kullanıp almadı. İyi ki onu satmadık. Şimdi değeri 25 milyon euro ifadelerini kullandı. Gerçekten belki o transfer olmuş olsaydı Real Sociedad satın alma opsiyonu olan 7,5 milyonu vermiş olsaydı Bruma'yı alacaktı. Onları almadılar ve Bruma bu sezona kamp dahil mükemmel bir başlangıç yaptı. Değerini gerçekten 2'ye belki 3'e katlamış oldu. O yüzden Bruma'nın verilmemiş olması oldukça önemli bir detay. Burada Bruma'nın golü anlatılmış görmüş olduğunuz gibi 40 metre depar, 34 kilometre hızla orta sahadan yola çıkıp Beşiktaş'ın futbolcularını teker teker geçip tabiri caizse ipe dizip mükemmel bir gol attı. Bu golde detaylı bir şekilde bugün mücadelenin üzerinden 2 gün geçmiş olmasına rağmen resmen <clears throat> özür dilerim sizlerle paylaşılıyor. O yüzden bu kadar güzel bir gol sevgili seyirciler. Bu akşamın ardından bir diğer gazetemize geçeceğiz. Burada da Cumhuriyet'e göz atacağız. Rekora koştu manşeti atılmış. Galatasaray derbideki istatistiğiyle bu sezon en yüksek mesafeye ulaştı. Galatasaray'ın koşu mesafelerinden bahsediyorlar. Galatasaray bu sene gerçekten koşu mesafesinde üst düzey bir grafik ortaya koymakta. Riekerink sürekli oyuncuları antrenmanlarda çok sıkı bir şekilde çalıştırdığı için bu da koşu mesafelerine haliyle ciddi anlamda yansımış oluyor. Burada Podolski ile ilgili haberler var. Az sonra ilerleyen gazetelerde de Podolski ile ilgili haberler var. Orada sizlerle paylaşacağım değerli izleyiciler. Akşamın ardından bir kez daha bir başka gazetemize göz atacağız. Bruma ile ilgili yine bir haber var. Bruma'nın şimdiye dek çıktığı maç sayısı, oynadığı dakika, attığı gol vesaire bunlarla ilgili bilgiler var. 5 maça çıkmış, 431 dakika görev almış, 2 gol kaydetmiş, 2 de asist yapmış. Bruma'nın şu an için grafiği bu şekilde. Gerçekten güzel bir grafik. Real Sociedad'a kiralanmadan önce Galatasaray formasıyla çıktığı 27 lig maçında sadece bir kez ağları havalandıran Bruma bu sezonsa henüz 5 haftada <clears throat> 2 gole ulaştı. Fanatik'te Kaptan Selçuk'un bu güzel girişimini anlatan bir haber var. Şimdi sizlerle paylaşacağız. Helal sana kaptan manşeti atılmış. Galatasaray'ın kaptanı Selçuk İnan, İzmir'de lösemi tedavisi gören ve en büyük hayalinin kendisiyle tanışmak olduğunu belirten 16 yaşındaki Onur'un bu isteğini gerçekleştirdi. Başarılı futbolcu Galatasaray'ın sabahki idmanından sonra uçakla İzmir'in yolunu tutarken hastanede Onur'a imzalı forma hediye etti. Onur'un yanı sıra başka çocuklara da hediyeler veren kaptan akşamsa tekrar uçakla İstanbul'a döndü şeklinde bir haber yer alıyor Fanatik'te sevgili seyirciler. Bu da yine Kaptan Selçuk'un takdir edilmesi gereken davranışlarından bir diğeri. Şunu da belirtmekte fayda var aslında. Kaptan Selçuk'un yapmış olduğu bu güzel girişim işte böyle bizler tarafından medya organlarında şu an kullanılıyor, veriliyor, gösteriliyor yani. Ama Selçuk kameraların görmediği, fotoğrafların olmadığı noktalarda da buna benzer girişimler <clears throat> sürekli yapmakta, sürekli buna benzer girişimlerle insanları mutlu etmekte. Bunu da paylaşalım. Burada yine Fanatik'le devam edeceğiz. Riekerink'in Beşiktaş derbisinde devre arasında futbolcularla yaptığı konuşmalardan satır başları yer alıyor. Soyunma odasında Riekerink rüzgarı başlığı atılmış. 2-0 öne geçtiği maçtan sonra maçtan 1 puanla ayrılan Galatasaraylı futbolcular 90 dakika sonunda adeta yıkıldı. Devre arası diye söylemiştim ama devre arası değil, maçtan sonra. Aslanları ayağa kaldıransa Hollandalı hocanın şu sözleri oldu. Evet, daha iyisi de olabilirdi ama unutmayın ki hala yenilgisi olmayan bir takımız. Galatasaray futbol takımının yenilgisinin olmamasına vurgu yaptığı teknik direktörümüz maçın ardından üzgün olan futbolcularına bu çok önemli, namağlup devam etmek, yenilgi yüzü görmeden devam etmek, kazanma alışkanlığını edinebilme anlamında önemli bir detay. Berabere kalsak da en azından kaybetmemek, bir puanla ayrılmak da oldukça önemli olsa gerek. Milliyetle devam edeceğiz. Milliyette yine neler var? Hep birlikte sizlere aktaracağız. Burada Eren Derdiyok. Performans zaten inanılmaz, mükemmel başarılar elde ediyor. İnşallah onun da devamı gelir Bruma ile birlikte. İsviçre milli takımında oynuyor. Dolayısıyla İsviçre milli takımı da Eren Derdiyok'tan çok şey bekliyor. Bunu haber haline getirmişler. Podolski antrenmana çıkmış. Lukas Podolski biliyorsunuz sakatlığı dolayısıyla bir süredir sahalardan, yeşil zeminden uzaktı. Artık antrenmanlara başladı. Daha kuvvetli, daha güçlü bir şekilde aramıza katılacağını söyleyen bir haber. Başlık neymiş? Ana habere hemen bakacağız. Bunlar detaylardı. Beşiktaş derbisinin ardından cenaze evi gibi olan Galatasaray soyunma odasında ölüm sessizliğini Riekerink bozdu. Sizi kazanmış kabul ediyorum. Hollandalı teknik adam siyah beyazların risk alarak beraberliği yakaladığını söyledi. Özellikle 60 dakika çok iyiydik. Ben sizi kazanmış kabul ediyorum. Üzülmek yerine bir sonraki maça hazırlanmaya bakın diyerek teselli verdi şeklinde az önce de sizlerle paylaştığımız Riekerink'in maçın ardından oyuncularına moral verdiği, onları üzüntüden biraz daha normalleştirmeye çalıştığı sözleri paylaşmışlar sevgili seyirciler.
Burada cesaretimi sorgulamayın şeklinde bir ayrıntı yer alıyor. Alınan bir puanı savunan açıklamalardan dolayı eleştirilen Galatasaray Sportif AŞ yöneticisi Levent Nazifoğlu bu duruma sert çıktı. Benim cesaretimi kim sorgulayabilir? 15-20 kişinin kabul etmediği bir dönemde bu göreve soyundum dedi. Bu çok önemli aslında. Levent Bey'in dün de sabah programında buna benzer ifadeler kullanmıştım. Levent Bey'in Beşiktaş maçının ardından kimse alınan bir puana maçtan önce sorulsaydı kötü puan demez şeklinde bir açıklaması oldu. Bu açıklama çok normal bir açıklama. Bu açıklama olması gereken dürüst bir açıklama, realist açıklama. Diğer yöneticiler gibi, işte başka takımların yöneticileri gibi taraftarı yaranmak için, taraftarın gözüne hoş gelmek için, hoş görünmek için bir hamlede, bir girişimde bulunmuyor Levent Bey. Bu da eleştiriliyor. Bence bu yolda gitmesi çok güzel, çok devamlı, bu şekilde sürdürmesi çok özel bir davranış. Taraftar da bundan dolayı aslında Levent Bey'i çok seviyor. Taraftarın gözünde iyi bir noktada. Bu davranışlarından dolayı, dürüst olduğu için, realist olduğu için iyi bir noktada Levent Bey. Bunu da hemen paylaşmış olalım. Yine Selçuk'un kardeşimizi ziyaretinden kareler yer almış. Hedefi şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi. Lukas Podolski'nin Alman basınına verdiği açıklamalardan demeçler yine yer alıyor. Hedefi şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi Lukas Podolski'nin. Podolski her fırsatta Türkiye'yi karalayan Alman medyasına tarihi bir tokat attı. Türkiye çok güvenli bir ülke. Bu sözler Lukas Podolski'ye ait. Bild gazetesine röportaj veren Aslan'ın Panzeri, Galatasaray'la 2018'e kadar sözleşmem var. İstanbul mükemmel bir şehir. Türkiye'de asla kendimi güvensiz hissetmedim dedi. Bu sözler oldukça önemli aslında. Biliyorsunuz Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlardan dolayı bazı futbolcular tarafından biraz belki korkuyla, telaşla, içinde bulundurduğu bir handikapla belki yaşıyorlardı ama bize göre bu pek doğru değil. Bizim çünkü kendi ülkemiz, kendi vatanımız, bizim böyle bir şeyden çekince duymamız, korkmamız, gitmeyi düşünmemiz imkansız. Aklımızın ucundan bile geçmez. Ama yabancı bir oyuncu bundan dolayı da tedirgin olduğu için eleştirmek de aslında pek doğru değil. En nihayetinde yabancı bir ülkede takdir etmek lazım. Takdir etmek değil de normal karşılamak lazım. Ama Lukas Podolski buna rağmen, bu şartlara rağmen Türkiye'de çok mutlu olduğunu, İstanbul'un çok güvenli olduğunu, düşünüldüğü kadar kötü bir noktada olmadığını Avrupa'ya anlatmış. Lukas Podolski'yi bundan dolayı tebrik etmek lazım. Star'la devam edelim. Star'da ne varmış hemen paylaşacağız. Yine fazla büyüttük.
Yasak kalktı, Türkiye kazandı manşeti atılmış Star Gazetesi'nde. Galatasaray yönetimi yayınladığı bildiride derbi dostça geçtiği için mutluyuz. Beşiktaş'a misafirperverlik için teşekkür ediyoruz dedi. Programımızın hemen başında sizlerle paylaşmıştık. Haberimizi Galatasaray Spor Kulübü'nün paylaştığı mesajı aktarmıştık. Bu da Star Gazetesi'nde o mesaj yer almış. Yine Star'la devam edeceğiz. Eren Derdiyok bir meblağ aldı şu an Galatasaray transferinden sonra. Bu aldığı meblağ işte kaç milyon euroysa daha şimdiden ona verilen meblağın, yani daha verilmeyen, tamam verilmeyen meblağın üçte birini karşılamış. Üçte birini Galatasaray'a geri kazandırmış attığı gollerle. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar verimli, bu kadar katkılı bir oyuncu. Daha 5 hafta olmuş olmasına rağmen, yani 4 tane 5 tane maç oynanmış olmasına rağmen hazırlık maçlarıyla birlikte daha da fazlalaşıyor. Bu kadar kısa zamanda bedelinin üçte birini karşılamış, Galatasaray kazanç olarak getirmiş attığı gollerle. Yıldız ismin 5 gol attığı 4 maçta 10 puan toplayan Aslan, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan 4,2 milyon euro almayı hak kazandı. Eren maliyetinin üçte birini karşıladı şeklinde bir haber, detay yer alıyor Star Gazetesi'nde sevgili seyirciler. Eren Derdiyok için gerçekten <clears throat> çok anlamlı bir olay. Düşünebiliyor musunuz? Başınızı yastığa koyduğunuz zaman <clears throat> çok daha mutlu bir şekilde, çok daha huzurlu ve vicdani anlamda rahat bir şekilde başınızı yastığa koyarsınız. Katkınız çok büyük. Kazandırdığı maçlardan güzel kazançlar elde ediyor Galatasaray futbol takımı. Yani Galatasaray Kulübü. O yüzden Eren'e başarılarının devamını diliyoruz. Star'la devam edeceğiz. Ocak'ta ayrılmıyorum başlığı atılmış. Bild gazetesine konuşan Lukas Podolski, İstanbul mükemmel bir şehir. Burada hiçbir şekilde kendimi güvensiz hissetmiyorum. Galatasaray Kulübü ve taraftarlarımız beni sahipleniyor. Sakatlığım geçmek üzere. Galatasaray'la 2018 yılına kadar sözleşmem var. Ocak ayında kulüpten ayrılmayı düşünmüyorum. Hedefim bu kulüpte şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu şeklinde Almanya'nın önemli yayın organlarından Bild'e verdiği röportaj, Bild'e verdiği demeçler. Lukas Podolski'nin sevgili seyirciler. Hızlı hızlı geçeceğiz. Burada yine Bruma ile ilgili bir haber yer alıyor. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. <clears throat> Galatasaraylı futbolcu Beşiktaş derbisine damga vurdu. 34 kilometrelik hızla slalom yaptı. Bruma orta sahadan aldığı topu 45 metre sürdü. Gökhan İnler, Atiba, Tosic'le Marcelo'yu geçti ve son olarak kaleci Fabri'nin solundan fileleri havalandırdı. Portekizli oyuncu bu sezon 2 gol, 2 asistle oynadı. Şimdi İsimleri sizlere sayacağım sevgili seyirciler. Bruma'nın orta sahadan başlayıp kaleye doğru giderken kat ettiği yolda kimleri geçtiğini aktaralım. Söyledik de bir daha söyleyelim. Gökhan İnler, Atiba, Tosic, Marcelo ve son olarak kaleci Fabri. Yani kaç kişi? 1, 2, 3, 4 ve Fabri ile birlikte 5 kişi. Yani 11 kişi takım yarısını geçerek orta sahadan topu alıp golü kaydediyor. Bu çok kolay yapılabilecek bir olay değil. Bu çok zor bir olay. O yüzden bir de böyle zor derken şöyle zor. Belki daha süratli bir şekilde koşarken bunu sağlayabilmek daha hızlı geçersin. Bir de çok da hızlı da gitmiyor. 34 kilometre çok da abartılacak bir depar değil. Sprintleri var tabii ki. O anda süratli gidiyor ama çok da uzak ara dört nala koşmuyor. Ona rağmen 5 kişi geçmek gerçekten büyük bir başarı, büyük bir güzel bir gol sevgili seyirciler. Yine bahsettik ya, dostluk, kardeşlik mesajları vermeye çalıştık. Bu mesajları vermeye devam edeceğiz. Buna binaen bir haber yer alıyor. Özbek, Sayın Başkanımız şöyle söylemiş. Puanları bıraktık, bir dost kazandık. Ne kadar güzel bir söz, ne kadar manidar bir söz aslında. Türk futbolunun içinde bulunduğu kötü iklime rağmen çok güzel bir ifade. Galatasaray Başkanı Özbek maçın ardından kurmaylarıyla toplandı. Beşiktaş'ta bundan sonra daha iyi ilişkiler kurulması talimatı verdi. Bu gerçekten güzel bir olay, çok güzel bir girişim. Sayın Başkan Dursun Özbek'in Galatasaraylı yöneticilere, yani kurmaylarına böyle bir direktif vermiş olması ne kadar güzel değil mi? Diyor ki yani arkadaşlar güzel ilişkiler kurun, dostluk mesajları verin, görüşün, yemek yiyin vesaire, bunu yapın diyor. Buna ihtiyacı var diyor Türk futbolunun. O yüzden Sayın Başkan'ı tebrik etmek lazım. Bugünü şimdilik Günaydın Galatasaray ailesi olarak noktalamış, bitirmiş olacağız. Galatasaray'a dair, dünya sporuna dair ufak haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdilik bizden bu kadar. Herkese mutlu günler diliyoruz.